Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, Yüce Allah Miraç'ta kutsi bir hadisle şöyle buyurdu. Levlâke levlâk lemâ halaktul eflâk. Ya Muhammed, sen olmasaydın kainatı yaratmazdım. Şimdi bu hadis-i şerifin uydurma olduğunu haşa söyleyen, aklına ermediği için inkar eden bir sürü insan var. Ya dinin meseleleri senin aklın ölçülerine göre değildir. Bizim aklımız eksiktir, noksandır, bilgilerimiz yetersizdir. Biz kendimizi sorgulamak yerine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini sorgulamak, bu bir haddini aşmaktır ve doğru değildir. Bizim amacımız aklımızı kullanarak, ilmi gerçekleri araştırarak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hadis-i şerifle ne kastettiğini, ne manaya geldiğini ve hangi hakikatleri bizlere ifade etmek istediğini anlamaya çalışmaktır. Onun için Cenab-ı Hakk'ın kutsi hadisle sen olmasaydın kainat yaratmazdım hadis-i şerifini anlamak lazım. Buna ilim adamları, özellikle Muhittin Arabi ve büyük İslam alimleri Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri, Yüce Allah'ın kainatı Nur-u Muhammedi dediğimiz hakikat-ı Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam üzerine yarattığını ifade ediyor. Ve kainatın yaratılış amacının bu hakikat olduğunu, bu hadis-i şerifinde bu hakikati ifade ettiğini izah ediyorlar. Okumamız lazım, araştırmamız lazım. Öyle Peygamberimizin hadis-i şerifini, Kur'an-ı Kerim bir ayetini biz anlamıyoruz diyerekten efendim bu gerçek değildir demek cahilliktir, tembelliktir ve araştırmayı terk etmek demektir. Halbuki Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da efela ya'kilun, efela yetedebberun, efela yetefekkerun. Yani aklınızı çalıştırın, düşünün, ibret alın, araştırın ve Rabbi zidni ilmen buyurarak Allah'tan ilminizin artırılmasını isteyin buyuruyor. Çünkü mahiyet itibariyle her şey ilme bağlıdır. Dolayısıyla ilimsiz hiçbir şey olmaz. İlimse araştırmak, çalışmak, üzerinde düşünmek ve incelemek sonucu elde edilen bir hakikattir. Dolayısıyla bu hadis-i şerif pek çok külli hakikatleri ifade ediyor. Öncelikle şunu ifade edeyim.
Bir devlet halkını eğitmek için okul yapmadan önce öğretmen yetiştirir. Öğretmen olmadan okul yapar, öğrenciler oraya doldurursanız o öğrenciler orayı tahrip ederler. Onun için evvela devlet öğretmen yetiştirir, sonra eğitimin amaçlarını ve hedeflerini belirler. Ne öğretecek, ne amaçlıyor, okulların yapılmasından, öğrencilerin eğitilmesinden bunları hedefledikten sonra, bunların amaçlarını tespit ettikten sonra ona göre öğretmen gönderir, müfredat verir eline, bu müfredatla onların eğitimini sağlar. Onun için şöyle dense, öğretmen olmasa okullar açılmaz, ben devlet olarak öğretmen olmadan okul açmam derse ne kadar mantıklı ve ne kadar doğru bir ifade olur. Aynen bunun gibi eğer Cenab-ı Hak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nurunu yaratmasaydı, yani kainatın yaratılış amacı olan Allah'ı tanımak, sonra kainatın yaratılış amacı, insanın yaratılış amacı ve bunun için gerekli olan iman hakikatlerinin anlatılması, öğretilmesi ve ahlaki faziletlerle donatılması, sonra Allah'a nasıl itaat edileceği konusunda örnek olunması, sonra insanlar arasındaki beşeri münasebeti, hukukun tesisi ve ilmin insanlar arasında yayılması ve dünyada insanın ve maddi manevi terakkisi, bütün bunlar amaçlanıyor. Peki bu amaca hizmet eden kim? Hak dinler, peygamberler ve özellikle bu manada, bunu en kamil manada yerine getiren Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Dolayısıyla kainat hakikat-ı Muhammediye ve Nuru Muhammediye üzerine tesis edilmiştir. İşte bu hakikatin ifadesi levlâke levlâk lemâ halaktul eflâktır. Hepinize hayırlı günler diliyorum.